Buzağı desteği iki bin yirmi üç yılında yedi yüz elli liradan bin yedi yüz liraya kadar artı soy kütüğü hizmet bedeli olaraktan da aşağı yukarı dört yüz lira gibi bir rakam düşünülüyor. Onunla birlikte iki bin yüz liraya kadar çıkacak. Üreticimiz bundan faydalanacak. Tabii bunlardan faydalanması için aşılarını düzgün şekilde yaptırmaları lazım. İki doğum arasında altı yüz günü geçmemeleri gerekiyor. İlk doğumda dokuz yüz altmış günü geçmemesi gerekiyor. Ee, suni tohumlama yaptırırsa artı dört yüz elli lira destek. Damızlık birliğine üye olursa ve damızlık birliğinin tohumlarını kullanırlarsa ekstradan neredeyse altı yüz bin liraya kadar bir fark çıkıyor. İşte üreme parametresine uyarsa üç yüz T L, uymazsa yedi yüz elli T L. En düşüğü yedi yüz elli, en yükseğe de kurallara uyduğu sürece aşağı yukarı iki bin yüz liraya kadar çıkıyor. Tabi burada Damızlık Birliği'nin de bir farkı oluşuyor. Burada Damızlık Birliği'nin tohumlamasını Damızlık Birliği'ne üye ise, suni tohumlamayı da Damızlık Birliği tohumlarıyla yaptırıyorsa aşağı yukarı altı yüz liraya yakın bir ekstra ilaveten para kazanmış oluyor üretici. Burada daha doğrusu paradan ziyade üreticilerimize ben şu mesajı vermek istiyorum. Biz güzel, kaliteli ırklar elde etmemiz için suni tohumlamaya çok dikkat etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Belki suni tohumlama fiyatı yüksek diye konuşanlar vardır ama bizim Aksaray'ımızda diğer illere kıyaslandığında gerçekten yüksek değil. Bu yüzden üreticilerimiz zaten veteriner odası hekimleriyle yaptığımız anlaşmanın neticesinde belirli bir miktarda suni tohumlama yapılıyor. Artı yol parası şeklinde alımlar yapılıyor. Ama sürünün ve işletmenin geleceği açısından suni tohumlama yapmak zorundayız ve yapmaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü biz Avrupa'dan gittiğimizde neye bakıyoruz? İlk önce pedigrilerine bakıyoruz. Hayvan verimleri, işte hayvan verimi, kalitesi nasıl, genetik yapısı nasıl? Ama biz bunların ne genetik yapısını üreticimiz tutuyor, ne de tohumlama yaptırıyor da işinin kolayına geliyor. O zaman da belirli bir müddet sonra çiftliği yenilemek zorunda kalıyor. O yüzden üretim uzun soluklu bir iştir. Bu yüzden bütün işletme sahiplerinin gerçekten işini düzgün, daha kaliteli ve düzgün bir şekilde yapmasını, kurallara uymasını istiyorum. Buradan hepsine, bütün üreticilerimizi saygıyla selamlıyorum. Burada tabii en büyük sorunlardan birisi yemdeki fiyat artışları, girdilerin yüksek olması, bir de üreticilerimizin işçi sıkıntısı çekmesi. Tabii burada yem fiyatlarından bahsedecek olursak, yem fiyatları son bir ayda otuz otuz beş T L, kırk T L'ye yakın bir yeni zam geldi. Bizim sütümüzde de öyle bir zam yok şu anda. Yani devletin açıkladığı fiyat neredeyse altı aydır aynı şekilde. Ülkemizde enflasyon yüzde altmış üçlerde, altmışlarda o civarda dururken her altı ayda asgari ücret zam gelirken süt üreticilerimizin Süt fiyatları hala devletimiz tarafından sabit tutulmakta. Ama e, tabii piyasa şartlarına göre hayvan fiyatlar şey hayvanlar kesildiği için, üretici dayanamadığı için sütteki üretimde azalıştan dolayı ister istemez süt fiyatları rekabete girdi. Biraz olsun fiyatlar artışa geçti. Ulusal Süt Konseyi'nin açıkladığı fiyattan yukarı bir fiyat oluştu. Üreticilerimiz biraz rahatladı ama bu rahatlamaya istinaden yem firmaları yine boş durmuyor. Hemen arka arkaya zamları yaparaktan bu aldığımız yeni süt fiyatlarını geride bırakmış oldu. Üreticilerimiz bu konuda hakikaten çok mağdurlar. Devletimiz nasıl sütü sabit tutmaya çalışıyorsa, eti sabit tutmaya çalışıyorsa yem firmalarını da sabit tutsun. Çünkü girdileri belli. Devletimizin verdiği arpa fiyatları, mısır fiyatları onlar zaten belli. Onun çok üstünde bir neredeyse torba başı dört yüz ile dört yüz elli bin lira arası bir çuval yem fiyatlandırılıyor. Kiloya vurduğunuzda neredeyse dokuz yüz dokuz bin lira gibi bir yemin kilo maliyeti var. Ama piyasadan alanlara duyduğumuza göre mısırı neredeyse altı bin lira, yedi bin, en fazla olsa beş buçuk, altı ya da altı buçuk diyelim. Arada neredeyse üç yüz ellilik gibi bir rakam var. Bunlar bence haksız kazanca giriyor. Burada üretici de düşünmek lazım. Burada insanlar hayvanlarını kestirirse o yemi satacak yer bulamazlar. Bundan dolayı yani hani yaşat ki yaşayasın. Üreticiyi yem firmaları yaşatmazsa kendileri de bir gün gelir yaşayamaz hale gelirler. Bu yüzden iki hepsini dengelemek lazım. Dengesiz bir yer, bir şey bir tarafı çökertmek, gelecekte kendi ayağına kurşun sıkmak gibidir. Bu yüzden e, yem firmaları daha dikkatli zamlar yaparlarsa seviniriz. Üreticimiz açısından da iyi olur diye düşünüyorum. Tabii burada en büyük sorunlardan birisi de İşçi sıkıntısı. Maalesef bütün üreticilerimizde en büyük problemlerden birisi şu anda o. Tabii yabancı, yabancı uyruklu işçiler çalıştırıyoruz. Yerli işçilerimizin hiçbiri buna yanaşmıyor. Çünkü hayvancılık zor diye ya da nasıl diyeyim yaşam şartları işlerine gelmediği için Aksaray'da mesela burada gideriz diyor, asgari ücrete çalışırız. Biz yabancılara verdiğimiz en düşük rakam on beş liradan başlıyor. Bir de evi bizden, suyu bizden, elektriği bizden, kömürü bizden. Bir işçinin maliyeti yirmi bin lirayı geçiyor. Kendi işçilerimize dediğimizde sigortasıyla birlikte daha yirmi beş bin liraya yakın bir maliyet oluşturuluyor. Burada kendi insanlarımıza gel çalış dediğimizde şehirde olsun aç durayım, dinç durayım diyor. Yani devletimiz bu bir kaçak uyruklu insanları yurt dışına atıyorlar ama burada da üretimi durdurma noktasına geldiler. Tarım sektöründe ve hayvancılık sektöründe çalışanlara yeni bir uygulama getirilirse, sadece tarım ve hayvancılıkta çalışmak üzere bununla ilgili bir uygulama getirilirse Biz seviniriz. Şehirdeki iş yerlerinde inşaatta çalışıyor, başka yerlerde çalışıyor. Bir ya da tarım ve hayvancılık sektörüne bu işçiler geri dönmüyor. Bunun önüne geçmek için dediğim gibi devletimiz bir politika uygularsa üreticilerimiz açısından hem üretim durmaz hem de bizim üreticilerimiz açısından daha iyi olur diye düşünüyorum.